Merhaba ve İnbald'ın tarotuna hoş geldiniz. Bugün seninle önümüzdeki 2 ayda, yani bugünden itibaren 60 gün içinde seni nelerin beklediğine bakmak istiyorum. Bu açılım senin için eğer Ay, Venüs yükselen ve veya Güneş burcunda BOĞA, Başak ve veya Oğlak varsa tamam. Bakalım önümüzdeki 60 gün içinde çoğu neler olacak? Önümüzdeki 2 ayda toprak burçlarına neler gelecek? Lütfen. Tamam. 6 tane madeni para. Tamam. Doyuracak 2 ağız. Önümüzdeki 2 ayda 2 kişi senin dikkatini istiyor. Bu kare burçlarında. Bir süredir kendini gösteren hem bir şey. Evet, hani böyle iki sandalyenin arasında duruyorum. Evet, iki möler dolduruyorum. Burada dinle, önümüzdeki 60 gün içinde biraz daha kararsız hissedeceksin. Belki biraz daha kime daha fazla dikkat etmen gerektiğini tam olarak bilemeyeceksin. Tamam. Ve eğer şimdi merak ediyorsan değil mi? Hangi yaşam alanında veya ne hakkında konuşuyorsun? Bu iş yerinde mi? Bu aşk hayatın mı? Bu ailede mi? O zaman sana cevap veriyorum. Bu tüm yaşam alanlarında gözlerinizi açın, zamanınızı, paranızı, iş yerindeki enerjinizi iki kişi arasında bölmeniz gerektiğini fark edeceksiniz. Taraf arasında bölmen gerektiğini fark edeceksin. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi bu takıma mı yoksa o takıma mı yardım ediyorum? Şimdi Sandra'ya mı yoksa Sandra'ya mı yardım ediyorum? Bu aynı zamanda aşk hayatında da olacak. Burada göreceksin ki biraz ikilemde kalacaksın. Çünkü burada kimseyi kıskandırmak istemiyorsun. Kendine soracaksın kime? Önce merhaba demeliyim. Kime gülümseyebilirim? Kimseyi kırmadan bunu nasıl idare edebilirim? Ve bu özel hayatta da olacak. Evet, şimdi ne yapıyorum? Şimdi teyzemin mi yoksa kuzenimin mi arkasında duruyorum? Yoksa şimdi ne yapıyorum? Önümüzdeki 2 ay boyunca burada sürekli olarak iki sandalye arasında kaldığını göreceksin. Burada 6 para ile durumunun dengelenmesi de gerçekleşiyor. Şu anda 5 para üzerindesin. Zaman yok, enerji yok, vitamin yok, yemek yok. Şu anda hiçbir şey sana lezzetli gelmiyor. Doğru mu? Şu anda Karayip Korsanları'ndaki korsanlar gibisin. Almanca'da bunu nasıl söylersin?
İşte o hayalet korsanlar ne diyorlar? Açım ve yiyorum ama doymuyorum Saşan diyorlar. Ve şu anda sen de böyle hissediyorsun. Yiyorsun ve içiyorsun ama şu anda bu seni tatmin etmiyor. Şu anda 5 coin'de de para sıkıntısı var. Şu anda olduğun durum bu. Yani şu anda hiçbir şey lezzetli gelmiyor. Her şey kıt. Ama 6 parayla. Önümüzdeki 60 gün içinde burada kesinlikle bir iyileşme olacağını aklında tutmalısın. Bu önemli bir konu ve belki biraz zaman alabilir. Tekrar dengene kavuşacaksın. Buradaki teraziyi görüyor musun? Yiyecekler yiyeceksin ve sana lezzetli gelecek. Evet, şu anda yiyorsun ve sana lezzetli gelmiyor. Ama burada yiyeceksin, sana lezzetli gelecek. Burada para kazanacaksın ve para artacak. Burada zamanın olacak ve zaman artacak. Yani önümüzdeki 60 gün içinde enerjilerin yeniden dengelenmesi gerçekleşecek. Aslında 10 birimde, onluklarda 10 günlük. Derecelendirme, buradaki her bir para 10 günü temsil edecek. Yani bugünden itibaren 10 gün içinde biraz daha iyi olacak. 10 gün sonra tekrar biraz daha iyi. Ve sonra 60 günün sonunda bu 8 hafta 2 ay sonra zor dönemin nihayet sona erdiğini göreceksin. Tamam mı? İyi mi? Bakalım. Burada yeni pijamalar görüyorum. Yeni pijamalar. Güzel pijamalar ve iç çamaşırları bence öz sevgiyi temsil ediyor. Kendini seven kişi güzel iç çamaşırlarına ve güzel pijamalara sahiptir. Güzel çoraplar. Çünkü bu kimsenin görmediği ama sana iyi hissettiren şeydir. Bu cildine doğrudan temas eden şeydir. Öyle pijamalar ve iç çamaşırları bu öz sevgidir. Oy. İşte başrahip. Güzel bir bak. Burada figürlerin nasıl benzer olduğunu görüyor musun? Evet. Kırmızı giyinmişsin. Bu iki kişi, sonra bu iki kişi. Bunu görüyor musun? Tamam. Aşk hayatına geri dönelim. Burada kılıçların kralı var. Bu iki taraf arasında bazı bir taraf var. Ki bu taraf çok stratejik bir şekilde ilerliyor ve sadece rastgele flört etmiyor, sadece dikkat çekmeye çalışmıyor, rastgele bir şey denemiyor. Aksine burada kılıçların kralı ile bir stratejisi var, bir planı var. Rakibe karşı, rakip kadına karşı kendini kabul ettirmek için bu kişi hafif kızıl alt tonlu bir kişidir.
Ten rengi kırmızımsı bir alt tona sahip, pembe bir renk. Bu burada kırmızımsı değil. Mines kırmızımsı değil. Kırmızımsı alt ton, kırmızımsı alt tona sahip olanlar neye sahip? Ne? Yeşil damarlar zeytin rengindedir. Mavi ise mavi tonudur. Bu kişinin cildi sanki kan dolaşımı çok iyiymiş gibi kırmızımsı bir tona sahip. O çok çok aktif, çok aktif bir görünümü var. Burada çok güzel orantılı bir yüz görüyorum. Dudağının üzerinde küçük bir yara izi var. Bu senin önünde bunu biliyor olmam çok garip. Sen zaten gördün mü? Sonra göreceksin. Bu kişinin dudağında küçük ama çekici bir yara izi var. Burada görüyorum. Tamam, tamam. Bu kişinin bir zamanlar yüzük taktığı ve sonra çıkardığı oldukça olası, yani bir zamanlar bir söz, bir nişan veya bir evlilik vardı ama bunu sonlandırmış. Tamam, böyle çekici. Bir adamla karşı karşıyasın. Tamam, onun bir planı var. İyi, iyi. Ve şimdi bakıyorsun, bak burada Kupa Kralı bu Hierophant'ta. Özellikle bana gösteriliyor sana ne kadar bağlı oldukları bu ikisi. Evet, yani önümüzdeki 60 gün içinde bu iki kupayı, bu iki kadını elde edersen seninle ilgilenen, onların sana ne kadar masum, saf ve çocukça davrandıklarına aldanma bu. İkisinden biri inanılmaz derecede zeki ve stratejik olarak hareket ediyor. Hiçbir şey tesadüf değil. Hayır, hayır, hayır. Çünkü bu kişi burada Kupa Kralı ile diyor ki, hey, burada sadece rekabetle ilgili değil, birinden bir şey kapmakla ilgili değil, kendime bir şey kanıtlamakla ilgili değil. Gerçekten sana aşık oldum diyor bu kişi. Ve senin burada başka biriyle rekabete girmeni istemiyorum. Seni başka birine kaybetmek istemiyorum. Gerçekten ciddiyim diyor bu kral. Kılıçlar kralı, eğik çizgi kupa kralı. Eight, kılıçlar. Ne yapacağını bilmiyorsun. Burada 8 var. Kılıçlar. Kılıçların onuna, yani ikilemin sonuna doğru 2 var. Kılıçlar, dua. Kılıçlar çok duygusal bir karttır. Özellikle su ile kaplıdır. Ve bu nedenle burada mantıklı bir karar vermekte, doğru bir karar almakta ve bu ikilemden çıkış yolu bulmakta, kurtulmakta zorlanıyorsun. Tabiri caizse para sayfasıyla bu iki kişiden biri seni buradan çıkarmak için bir adım atacak. Bu ikilemden Böylece hiç karar vermek zorunda kalmazsın. İki kişi arasında burada bir avantaj elde etmek istiyor. Kim tam olarak, ne tam olarak, nereye tam olarak, ne olacak? Bunu burada bu kartlarla inceleyeceğim. Bu kartlarla karşı tarafının kim olduğunu inceleyeceğim. İki kişi. Her ikisinin de senden ne sakladığını burada inceleyeceğim. Bu karar vermende sana çok yardımcı olacak. Ayrıca bu zaman kartlarıyla burada tam olarak ne zaman hareketin gerçekleşeceğini, tam olarak ne zaman bir sonraki teması kuracağını inceleyeceğim. Bu zaman kartlarının yardımıyla her iki kişi için de sana bir tarih vereceğim. Devamının bağlantısını bir yandan aşağıdaki bilgi kutusunda ve en üstteki yorumda bulabilirsin. Tarzımı beğendiysen abone ola tıklamandan memnuniyet duyarım. Diğer tarafta görüşürüz ve herkese en iyisini dilerim. İyi bakın, hoşça kalın.